Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlar hoş geldiniz.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Ee, bugün bulgur pilavı yapacağız. Şöyle sebzeli. İki tane kapya biberim var. İki tane acı sivri biberim var. Bir tane küp küp doğramış olduğum patatesim. Yine küçük küçük doğramış olduğum soğanım var. Şurada iki bardak da yıkanmış bulgurum var arkadaşlar. Ee, sıvı, e, buraya bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Öncelikle yağ çünkü az koydum. Ee, tereyağı katacağım içine. Önce soğanımızı ve biberlerimizi birlikte hafif böyle bir kavurma yapıyoruz. Şöyle hepsini ilave edelim. Evet arkadaşlarım, biberlerimi ve soğanımı ilave ettim. Baharat katmayacağım. Sadece birazcık belki kekik katabilirim. Çünkü şu yeşil biberler çok acı. Şöyle iki üç dakika şunları bir kavuralım önce. Evet, şimdi hafif kavurduk. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı da tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağlı yapacağım pilavımızı inşallah. Bunu da bir erisin. Patatesini de verelim arkadaşlarım. İki tane de doğramış olduğum domatesim var. Kabuklarını doğradım. Şey soydum. Küp küp doğradım. Ee, içine şimdi tuzunu ilave edeceğim. Kapağını biraz kapatacağım. Şöyle patatesler ve domatesleri sönmesini bekleyeceğim. Daha sonra da bulgurunu ve suyunu ilave edeceğiz. Evet, beş dakika fazla öldürmedim. Domateslerim ve sebzeler biraz diri kalsın istedim. Bulgurumuzu da ilave edelim üzerine. Şöyle bir karıştıralım. Üzerine de iki bardak, iki buçuk bardak da kaynamış su ilave edeceğim. Salça katmadım arkadaşlar. Şöyle beyaz bir pilav olsun, sebzeli dedim. İsterseniz bir yemek kaşığı biber salçası veya domates salçası da katabilirsiniz. Evet. Şöyle bir iki dakika şöyle kalsın. Evet. Şöyle bir, yine iki bardak ilave ettim arkadaşlar. Bir yarım bardak daha ilave edeceğim. Önce bir kaynasın. Tuzunu da atacağım. Önce kaynayacak, sonra biliyorsunuz altını kısacağım güzelce ne pilavımız inşallah demlenecek.
Arkadaşlarım, her zaman söylediğim gibi böyle bir lezzet yok. Gerçekten yok. Bakar mısınız? Tane tane sebzeli bulgur pilavımız. Şimdi bir servis yapalım. Görüyor musunuz? Şöyle bir servis yapalım. Patatesiyle, sebzesiyle enfes bir bulgur pilavı. Lütfen yapın. Evet arkadaşlarım, servisimi yaptım. Bunun yanına gidecek en güzel şey turşum. Yanına da şöyle bir nohut yemeği yaptım arkadaşlar. Bugünkü yemeğimiz de böyleydi. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the